Sen benim sığınağımsın Baran. Yardım edin! Esra. Seni çok seviyorum.
Amcanı yanımıza getirecekler.
Yine başardın.
Ben de seni çok seviyorum.
Esra Yılmaz hakkında konuşmak istiyoruz. Beni sakinleştirmeyi.
Bazı insanlar başkalarının mutsuzluğu üzerine inşa ederler hayatlarını. Kırılan her gönlün hesabının verileceği gün gelecektir. Kötülük bir tercihtir.
Bak ne getirdim sana. Yürümeye değer mi? Canından bir insan üzülecekse o yol yürümeye değer. Ben Fırat'la evleneceğim.